Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes X1 kanalına hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün ne yapıyoruz? Stumble Guys oynuyoruz. Ama ondan önce abone olup like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Ceza videosu yapacağım. Cezalarınızı yazmayı unutmayın. Çünkü şu anda 100 aboneyiz. 100 abonede <clears throat> kendime dedim ki ceza videosu çekeyim. 100 abonede. Şimdi de 100 abone olduk. Cezalarınızı yazın arkadaşlar. O zaman ne yapıyoruz? Oyunumuza başlıyoruz. Yavaştan. İnşallah çok sinirlenmeyiz. Çünkü zaten morallerim bozuk. Niye diye sormayın. Hadi ya, hadi ya, hadi ya. Oyunsun sen ya. 2 saat başlatacaksın sadece. Heh. Bir de sırada diyor. İlk oyunu gösterecek sadece. Niye sıradaki diyorsun ki? Mr. Beast platformu verme abi. Ben onu yapamam. Ne olur. Çünkü kafamı karıştırıyor Mr. Beast. Jungle Rule'u ben hele hiç yapamıyorum. Oy. O adam kendisini havalı sanıyor. O sırada benim uy demem. Koş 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 koş. Şöyle. Hop şöyle atlayalım. Koş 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 koş. Buradan da atlar ya, atla atla. Oyunum donuyor oyun. Oyunsun sen ya. Donmana ne gerek var ya? Salak. Arda'ya bak havalı. Kesin havalı sanıyor. Eğlence haberi yok. Arda'nın oradaki Yürüyor. Elendi. Arada bir de kendime bakıyorum. Kamera iyi mi geliyor, kötü mü geliyor? Nereden bileyim ben? Bu ne şimdi?
Oy! Hareketi gördün mü lan? Son salise yaptım bir de. Bu ne oğlum? Bu ne biçim parkur ya? Heh, düştüm. Allah belanı versin seni. Eğlenirsem bu oyun büyük şerefsizdir. Eğlenirsem ama. Eğlendiniz diyor yani kocaman böyle. Ama bu oyun yani, ben değil. Oyun şerefsiz. Oyun şerefsiz arkadaşlar. Ve Allah seni belanı versin şerefsiz. 2 saat ne o? Aşağı düşüyorsun ya. Ne bok yaptık ya uzak. Tutun bari tutun. İnsan bir tutunma özelliği getirir. O da yok. Sinirlerim bozuluyor. O yüzden bir like at. Sinirlerim bozuluyor. O yüzden bir like at. Beni de mutlu et. Yoksa sinirlerim şu an burada bak. Sinirim şu an burada. Kameradan da kontrol ediyor. Hatta var mı diye. Aynı haritayı verirse var ya. Oh. En sevdiğim haritayı ver. Var. Stumble guys, koş koş koş. Allah belanı vermesin sen. Uy. Bana çocuğa bak. No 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 no. Oha, drift atıyorum. Düşme! Allah belanı versin senin çocuğu. Oy! Oy! Allah belanı versin. Bir çarpma. Millet çatır çatır gidiyor millet, çatır çatır. Yağ gibi kayıyor millet. Kaybedersem en büyük şerefsiz bu oyun. Tamamdır, kazandık. Kameradan da bakıyorum. İyi mi çekiyor diye. Şöyle biraz. Tamam.
Bir kere kazanayım var ya. Sadece Stumble Guys'ta oynamayacağız bu arada. Allah belanı yine kaydırak verdi ya. Ya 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 ya. İyi bak, iyi iyi. Of, öndeyim. Bobby kill. Bobby kill yedik ya. Öldük. Ya çarpma bir yere daha. Millet yağ gibi kayıyor. Biz Allah belanı vermesin sen, tamam mı? Millete bak ya, gitmiş gitmiş. Birazdan eğleneceğiz. %100 yani. Oha! Oradan nasıl çarpabiliyorsun? Ban verelim de. Ben bunu özellik sanmıştım ilk aldığımda. Ya nasıl çarpıyorsun ya? Hala kazanan yok. Bu da bizi kazanabilir gösteriyor. Gösteriyor ama belki kaybederiz yine. Oğlum bu ne olmuş ya? Kaybettik anladığım kadarıyla. Oy! O nasıl gelişti? Oy! Çok iyi girdik bu arada. Şimdi bir kişi kazanacak. Eğlenmeli bir şey ver ne olur bak. Kazanmalı bir şey verme. Ben onlarda kötüyüm. Eğlenmeli bir şey ver. Yes be! En iyi oldum. 5 kişi eğlenecek ve sadece bir kişi kazanacak. Ben GG atıyor ha. Biraz da kendisi yolla gelsin. Hoppa, işte bu. İşte budur bebeğim. İttirmeyin oğlum. Oğlum bak çocuk ittirme.
İki tane pezevenk olmuş. Pezevenk. İki tane enayi. Hayır! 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 Allah belanı versin. O kadar da gitmezsin. Geriye git biraz. Geriye basıyorum değil mi? Geriye basıyorum değil mi? Siktir git şimdi. Mal. Sizin yapacağınız oyuna tüküreyim ben. Değil mi? Stumble Guys videosu da isteyin de. Geçen Granny videosunun altına yazmışsınız abi, abi Stumble Guys videosu. Tabii sildim şimdi, diğerleri de ister diye o yorumu sildim. Biliyorsun kendini. Of. Huh! Ben yenileceğim sandım. Eğleneceğim. Aha, çocuğu düşürdüm. Dakika bir gol bir.
Hay senin bağlantına tüküreyim. VPN açık da amına kodum. Bu şerefsizi. Gir oyuna amına kodum. Hadi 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 hadi. Acun. Real'ı bitiremiyorum. Toggle shot. Değiştir. Ya yollayacağına tüküreyim ben seni ya. Yollaya yollaya bunu mu yolladın ya? Deş. Deş at abi. Hay Allah belanı versin seni ya. Benim en yapamadığımdan verdi. Ya Allah belanı. Kafet neden sinir bozucu? Kanıt. Bak. Eğildim. Eğildim, bir şey yapamazsın. Bir saldırma saldırma. Öküze bak. Öküze bak. Ya o şeker niye oraya gidiyor şimdi? Üzerine çıkacağımı bilmesine rağmen. Ya adam akıllı bir şey yolla, yürüsene. Ay senin ben amına koyayım. Adam akıllı yolla ya. Buradan buradan böyle böyle saldıracağız. Deneyelim. Hay senin ben o ananı. İlla bunu da bir canla geçiyor. İki canım gidiyor bunun yüzünden. Aa, Pac-Man. Pac-Man'i nasıl sokayım ben seni? Pac-Man'i nasıl sokayım? Deşe tıklıyorum. Deş deş. Deşe tıklıyorum. Deş deş. Deşe tıkladığımı görüyorsun. Hay senin ben bu anneannenin.
Gel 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 gel. Hayvan oğlu hayvan. Gel. Dırrrr. Güzel zamanda yolladınız abi. En sevdiğim bosslardan biri bu. Niye? Çünkü sadece koşturuyor. Yürü git. Hı hı. Ya. Ya Pac-Man. Pac-Man nasıl okuyayım? Vurma lan. Ya oğlum ona sıkacakmışım ya. Saldırma anıymış ya. İlk önce bunu verdi. Ben bunda hiç can kaybetmiyorum. Have a good wine from fish. Have a good wine from fish. Ne dedim ben bunda hiç can kaybetmiyorum dedim. Gerçekten de kaybetmiyorum bakın. Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim ben? Ne? Git artık git. Git daha nereye kadar? Gel gel gel. Amına kodum bu götüne girsin. Piç. Ya bak yine bunu yolla. Allah'ım belası oyun. Gel gel. Gel yavrum. Gel. Gel yavrum. Al şunu. Anca böyle ölüyorsunuz ya siz de. Yollayacağın şeye sokayım ben seni. Ya bak canım iki kalmış. Onu yollamanın mantığını Pac-Man'den sokayım ben seni. Pac-Man'den sokayım ben seni. Hadi Pac-Man'i severiz. Eskilerden kalma ama. Burada lanet. Hay yollayacağım. Allah belanı versin. Biraz daha hızlı koşsana. Hay senin yollayacağın. Gel bak. Hop. Aman.
Güzel zamanda verdim. Öl artık. İçimden biz bunu yollayacağını düşünüyordum bunu yollayacağını. Oğlum ne öyle biliyorum acaba? Pac-Man oynayan kafama tüküreyim. Oynayacaksan oyna. Roblox'unu. Ne inat ediyorsun yani? Sanarsın kafe oyuncusu. Kafe prosu görende. Sinirimi bozacak oyunlar oynamayacaktım benim lazım. Cezalarınızı bekliyorum. Nerede? Heh, tamam, oyunu buldum. Bunu oynayacağız. Oda. Oda. Ogeday. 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 Allah belanı versin. Haberim yoktu. Oyuna yeni girdiğim gibi aşağı mı ya? Ogeday, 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 Ogeday. Oyun çok biliyor. Abi veletler bunun üzerine çıkıp duruyor ya. Veletler sürekli bunun üzerine çıkıyor. Aha! Allah belanı versin senin. Bir şeye bakıyoruz orada değil mi? Ne oldu lan, öyle durmakla oluyor mu? Geri zekalı. Velet korkaklara bak. Velet korkakları. Korkak veletler. Korkak veletler. Kerizlere bak, öleceklerini bilmiyorlar. Kerizlere bak. Eee ne oldu lan? Mal.
Bunun üzerine çıkan veletleri bilmiyorum vallahi. Aha, en sevdiğim geldi. Keriz. Keriz'e bak. <laughs> Keriz öldü. Ne oldu lan? Keriz. Oğlum ilk saat basamıyoruz. Ay. Keriz. Ki iki tane keriz öldü. Üzerine çıkmayın gerizekalılar, basamıyoruz. Bu ne? Bu ne oğlum? %100 bu patlayabilir bir şey ya. Oh be, bitti sonunda. Hadi şarkı güzel de başım ağrıdı. Amına koy. Aha. Veletler için yapmışlar. Sırt çantamda delik çıktı, Allah belasını versin öyle deliğin. Yanlıştı. Gerizekalı öleceksin. Oğlum. Bir şey diyeyim mi? Kerizler ölüyor sürekli.
Ölüyorsun ki abi videoda. Evet. Bu geldi de AFK kalacak. Ki oyundan o oyunda olan amına koy. Bana bir tane daha top yerse video biter. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.